Bugün bir rüyanın içerisinde değiliz ve ben bizzat Victor Osimhen'in Galatasaray'a kadar uzanan kariyerini anlattığım içeriğin metnini yazıyorum. Çok değil. Bundan 15 gün öncesinde Avrupa'nın herhangi bir elit takımına transfer olsa kimsenin itiraz etmeyeceği Victor 25 yaşında Galatasaray saflarına katıldı. Peki Osimhen bu elit takımların seviyesine nasıl geldi? Nasıl Transfermarkt'a göre Süper Lig'deki birçok takımdan daha yüksek piyasa değerine sahip oldu ve nasıl gece saat 3 sularında Galatasaray taraftarına üçlü çektirecek duruma geldi? İşte oyunun gördüğü en büyük anomalilerden biri olan Victor Osimhen. Victor Osimhen 29 Aralık 1998'de Nijerya'nın kıyı kentlerinden biri olan Lagos'ta dünyaya geldi. Birçok Afrikalı büyük futbolcu gibi onun da çocukluğu ve gençlik yılları çok büyük zorluklarla geçti. Örneğin Drogba ve Sadio Mane'yi ele alalım. Didier 13 yaşında Paris'in kenar mahallelerinden birinde yaşarken Mane ise gençlik yıllarına kadar nüfus cüzdanına dahi sahip olamamıştı. Belki de Afrikalı futbolcuların bu oyun içerisindeki yırtıcılıkları küçük yaşta yaşadıkları zorlukların bir ürünüydü. İşte Victor Osimhen de bu iki büyük futbolcuyla aynı kaderi paylaşıyordu. Victor, 7 çocuklu bir ailenin en küçüğüydü. En küçük olmasına rağmen Osimhen'in sırtlandığı yükler omuz hacminin bir hayli üzerindeydi. Küçük Victor ailesine destekte bulunmak için çıplak ayakla arabaların peşinden koşarak su satıyordu. Bu sırada her çocukta olduğu gibi futbol sevgisine tutulan Osimhen, ayakkabı bulmak için binlerce ton çöpün toplandığı depolama alanlarına giriyordu. Kız kardeşi tamir edeceği bir çift ayakkabı bulmayı başardığında ise çok keyifli bir an yaşamıştı. Victor o günleri şöyle anlatıyor. Oluosun bir çöplük sitesine yakın küçük bir topluluktur. Çoğu zaman insanlar para ve satış için bazı değerli eşyaları almak için çöplük sitesine giderler. Oraya futbol oynamak için kullanabileceğim eski botları aramaya giderdim. Ben böyle büyüdüm. Toplumdaki çoğumuzun kültürü buydu. Ailemin geçimini sağlamak için Lagos sokaklarında şişelenmiş su satardım. Futbolun onları yoksulluktan kurtarmanın tek yolu olduğunu biliyordum. Bu yüzden zamanımı ve hayatımı gerçekten bu işe yatırdım. Ödendiği için mutluyum. Ailemi yoksulluktan kurtarmak benim en büyük kazancım. Victor'un profesyonel futbol yaşantısı ise Lagos'ta bulunan bir gençlik takımı olan Ultimate Strikes Akademi'de başlamıştı. Onu burada fark eden Shira Ayla isimli bir gözlemci onu 17 yaş altı milli takımı için bazı toplu seçmelere davet etti. Ancak denemeler başkent Abuja'da yapılacaktı. Osimhen daha önce hiç Lagos'tan ayrılmamıştı ve uçak bileti alabilecek parası yoktu. 674 kilometrelik bu yolu Osimhen ve 5 arkadaşı Ayla'nın arabasında sıkışarak gittiler.
Deneme idmanında ise Victor'un sadece 15 dakikası vardı. Bu 15 dakika içerisinde gözlemci Emmanuel Amunike'yi etkileyip 17 yaş altı Afrika Kupası kadrosuna girmeliydi. Yıllar içerisinde birçok kez yaptığı üzere Osimhen oradaki herkesi etkilemeyi başarmıştı. 15 dakikada 2 gol attı. İşte kariyerinin başlangıç fitili olan U17 Afrika Kupası'na bu 15 dakikayla katılmıştı Osimhen. U17 AFCON'da 5 maçta 4 gol atarak en çok gol atan oyuncu oldu. Ancak adını gerçekten duyurduğu yer Şili'deki U17 Dünya Kupası olacaktı. Bu turnuvada çıktığı 6 maçta attığı 10 golle ülkesini şampiyonluğa taşıyan Victor artık Avrupa'nın büyük takımları tarafından tanınmaya ve rağbet görmeye başlamıştı. O yıl Afrika'da yılın en iyi genç oyuncusu seçilen Victor birçok büyük takımın transfer listesinde yer alıyordu. Neredeyse hiç altyapı deneyimi olmayan bir oyuncu olmasına rağmen bu turnuvada gösterdiği ekstra performansla dünyanın dikkatini çekmeyi başarmıştı. Osimhen'in tercihi 2017 yılında Alman temsilcisi Wolfsburg olmuştu. Victor için hayatının yeni yükü yoldaydı. Ancak bu kez omuzları çok daha sağlam olacaktı. Hayatının dönüm noktasını Belçika'nın Charleroi takımına imza attığı gün olarak tanımlıyor Victor. Ancak Avrupa'daki ilk durağı Wolfsburg olmuştu. Belçika'ya transferini bu kadar anlamlı kılan şey ise Osimhen'in Almanya kariyerinin tam olarak bir hayal kırıklığı olmasıydı. Ancak hayal kırıklığına uğrayan taraf Osimhen olmuştu. Üst düzey bir performans gösterdiği Dünya Kupası'nın ardından düzenli olarak forma şansı bulmak istiyordu Victor. Ancak o sezon takımda olan Mario Gomez ve Divock Origi gibi oyuncuların arkasında kalmıştı. 2017-2018 sezonunda sadece 378 dakika süre bulmuştu. Wolfsburg kariyerini şöyle anlatıyor Victor. Orada ne kadar kötü şeyler olduysa bütün sorumluluğu üstleniyorum. Wolfsburg'a gitmek, gelişmeye çalışmak benim kararımdı. Çünkü Şili'deki Dünya Kupası'ndan sonra hala devam etmekte olan bir oyuncu olduğumu biliyordum. Orada Mario Gomez vardı, Divock Origi de. Bu insanlardan ders almak zorunda kaldım. Charleroi'ye kiralık olarak imza atma fırsatım olmadan önce Belçika'daki iki kulüp tarafından reddedildim. Yalan söyleyemem. İlk başlarda çok yorucuydu. 17 yaş altı Dünya Kupası'nda en çok gol atan oyuncuydum ve turnuvanın ikinci en iyi oyuncusu seçildim. Ama sonra kariyerimin düşüşünü ve insanların benim hakkımda her türlü şeyi söylediğini görünce üzüldüm. Ne tür bir oyuncu olduğumu ve sahip olduğum kaliteyi biliyorum. Sadece bir sezonun hayatımın sonsuza dek değiştireceğini biliyordum. Hayatımın dönüm noktası 2018'de Belçika'ya taşınmamdı. Başarımı kulübün başkanına ve kendini kanıtlamaya çalışan 19 yaşındaki bir çocuğa sevgi ve güvenlerini koyan Charleroi halkına borçluyum.
Charleroi'ye katıldığı günü bu kadar anlatmasının altında kesinlikle bir hikaye vardı. 2018-2019 sezonunda 3000 dakika süre bulmuştu Victor. Önündeki tek engel olan forma süresi bulamama sorununu çözmüştü. Kariyerinde ilk kez Avrupa'da göz önünde olmasının açlığını da forma şansı bulduğu mücadelelerde göstermişti. 22 Eylül 2018 tarihinde hesabı açan Victor, o sezon çıktığı 36 maça 20 gol sığdırarak U17 Dünya Kupası'nda yarattığı etkiyi bir kez daha yaratmayı başarmıştı. Belçika'nın orta seviye takımında bu istatistiklere ulaşan bir oyuncu olarak daha büyük hedefler için mücadele eden takımların ilgisini çekmeyi başarmıştı. 2019-2020 sezonunda Charleroi'ye sadece 1,5 saat uzaklıkta olan Fransa'nın kuzeyinde bulunan Lille saflarına katıldı Victor. Bu transferle birlikte Osimhen'in muazzam bir kumaşa sahip olduğunu takım scoutları değil bütün dünya görecekti. Osimhen sahaya bakıldığında ilk fark edilen oyuncuydu. 1.86'lık uzun boyuna rağmen Victor sahip olduğu Afrikalı geni sayesinde mevkisinde dünyanın en atlet oyuncularından bir tanesi. Çok uzun ve hızlı oyuncularda genelde görülen bir sorun olan bilek çabukluğu sorunu da Victor'da görünmüyordu. Bu onun spesiyeli ve bir anomali olduğunun kanıtıydı. Osimhen savunma arkasına sarktığında ölümcül bir oyuncuydu, evet. Fakat dar alanda savunmacılarla girdiği bazen sert mücadelelerde, bazense ince hareketlerle de ölümcül bir silahtı. Osimhen bu inanılmaz fiziksel yeteneklerinin yanına gol vuruşunun da her türlüsünü ekleyerek tıpkı idolü Drogba gibi multifonksiyonel bir forvet olmuştu. Bir de tabii ki Drogba gibi kafa vuruşları konusunda bir dünya markasıydı. Osimhen öyle bir yüksekliğe sıçrar ki imkansız gözüken topları bile ağlara gönderir. Böyle anormal bir isim sonraki yıl Lig 1 şampiyonu olacak olan Galtier'in Lille'inde kendini anında ispatladı. 38 maçta 18 tane yazarak sezon sonunda İtalya vizesi aldı. İtalya'nın güneyinde yer alan bir liman kenti olan Napoli, çok başarılı olan neslinin ardından kabuk değiştirme niyetindeydi. Bu sebeple o yıl takımdan ayrılan Milik ve Fernando Llorente'nin yanında Mertens'in de yaşını almasıyla birlikte o bölgede gençleşmek istedi. Bu sebeple henüz 21 yaşında olan Osimhen'i kulüp tarihinin en büyük yatırımıyla İtalya'ya getirdi. Victor ise bu imzayla mevkisinde dünyanın en iyileri arasına gireceği yolun ince inşaatına başlamış oldu. Osimhen'in katıldığı Napoli, şampiyonlukla taçlanacak o muazzam yeniden yapılanma sürecinin henüz başındaydı. Geçiş döneminde olan Güney ekibi için inişli çıkışlı bir süreç oldu 2020-2021 sezonu. Gattuso döneminde geldiği gibi ilk 11'e yerleşen Victor, yaşadığı omuz sakatlığı ve Covid-19 sebebiyle istikrarsız bir sezon geçirdi. Serie A'yı 5. sırada tamamlayan Napoli'de değişim süreci devam ediyordu. Bu sezonun en önemli gelişmesi ise takımın başına Luciano Spalletti'nin getirilmesi olmuştu.
Luciano temeli değiştirmeye devam ediyordu. Zambo ve Politano eklemeleriyle kadronun ana şablonunu neredeyse oluşturmuştu. Elbette Osimhen yaşadığı sakatlık ve Covid-19'a rağmen 2021-2022 sezonunda daha da istikrarlı bir performans sergileyerek kulübün güvenini boşa çıkartmamıştı. 27 Serie A maçına 14 gol sığdırarak takımın gelecek yıl merkezine yazılacak isim olmuştu Victor. Napoli sezonu 3. sırada tamamlayarak gelecek için umut vaat eden bir takım haline gelmişti. Osimhen, Scudetto'yu kaldırdıkları zaman geçen iki sezon için şunları söylüyor. Napoli'ye geldiğimde çok büyük beklentiler vardı. Ancak bir dizi sakatlık geçirdim ve ardından Covid-19 ortaya çıktı. Ancak insanlar benden asla vazgeçmedi. Birçoğu beni neşelendirdi, bana mesajlar gönderdi, çiçekler gönderdi. Bana çok fazla sevgi gösterdiler. Scudetto'yu kazanmalarına yardımcı olmak Tanrı'ya minnettar olduğum bir şey. Çünkü bana olan güvenlerini geri ödeyebildim. Diego Maradona stadyumunda oynamak ve her gol attığımda adımı haykırdıklarını duymak benim için bir onur. O sezonun başında Osimhen'den vazgeçmemeleri de normal gözüküyordu. Zira Koulibaly, Fabian Ruiz, Mertens ve Insigne gibi büyük oyuncularını gönderen Güney ekibi yaptığı yeni eklemelerle yeniden yapılanmayı tamamlamıştı. Kalede Meret, sağ bekte emektar Di Lorenzo, savunmada Türkiye'den gelen bir Güney Koreli, orta sahada Zambo, Lobotka ve Zielinski gibi birbirini tamamlayan harika bir üçlü. Sağ kenarda durmak bilmeden koşan Politano ve Lozano, sol kenarda Gürcistan'dan geldiği gün kimsenin adını sanını duymadığı ancak çıktığı ilk maçların ardından Kvaradona lakabını alan bir Gürcü ve bu takımın en büyük yıldızı olan fiziksel anomali. Napoli sezon boyunca mest etti. Min-jae'nin savunmadaki hızını, Kvara'nın inanılmaz çalım yeteneğini, Osimhen'in golcülüğünü izlemek için özellikle herkes ekran başına geçti. Güney ekibi vurdu, kırdı ve 30 yıl aradan sonra şampiyonluğu çok rahat bir biçimde aldı. Maradona'dan beri gelmeyen ve hasretle beklenen o anı yaratmıştı Victor ve arkadaşları. Osimhen o sezon 32 Serie A maçında 26 tane yazarak ilk kez gol krallığı sevinci yaşamıştı. Victor'un attığı 26 golü bir kolaj olarak izlerseniz en az yarısının acayip işler olduğunu göreceksiniz. Osimhen o performansıyla mevkisinde dünyanın en iyilerinden biri olduğunu haykırıyordu. O yaz transfer yapması beklendi. Fakat Napoli'de üst seviyede kaldığına inanıyordu. Ancak Güney ekibi Spalletti ile yolları ayırdı ve vura kıra kazandığı şampiyonluğun ardından vura kıra bir geriye düşüş yaşamıştı. Victor takımın ayakta kalan isimlerinin başında yer alarak 15 gol sığdırmıştı sığdırmasına, fakat Napoli özellikle savunmada dökülüyordu. Osimhen bununla birlikte kış ayında Afrika Kupası yollarına düşmüştü. Nijerya ile finale kadar yürüyen Victor 25 yaşında ülkesine bir kupa armağan etme fırsatını geri çevirmişti. Ancak bunun için hala önünde uzun bir zamanı var. Sezon sonunda Napoli, Conte ile anlaşarak yeniden iddialı bir takım olma hamlesinde bulunmuştu. Ancak Victor daha üst bir seviye takıma gitmek istiyordu.
Paris Saint-Germain ve Chelsea ile yaz boyu görüşen Osimhen Napoli engeline takılmıştı. Bunun sonucunda yönetimle yaşadığı sert tartışma onun kadro dışı kalmasına sebep olmuştu. Nijeryalı için önünde iki seçenek vardı. Ya Napoli'de kalıp idmanlara dahi çıkmayacaktı ya da Galatasaray'a gelip bir sezonluk da olsa oynamayı tercih edecekti. Kariyerini anlattık. Yaşadığı ve aştığı zorlukları gözler önüne serdik. Victor gibileri oynayamadığı için Wolfsburg'dan gerekirse Almanya 3. Ligine kiralanmak ister. Osimhen gibileri ona ilk fırsatı veren takıma duyduğu minnettarlığı her yerde anlatır. Bu yüzden ilk seçeneğe yanaşmadı. Yoksa mümkün mü? Geçtiğimiz yıl Ballon d'Or oylamasında 8. sırayı alan 25 yaşındaki bir oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nde dahi olmayan Galatasaray'a imza atması mümkün mü? Victor'un sarı kırmızılı formaya ne kadar ihtiyacı varsa Galatasaray'ın da Victor'a o kadar ihtiyacı vardı. İsyan eden camianın umutlarını yeşertmek ve UEFA Avrupa Ligi'nde ben de varım diyebilmek için, ha tabi bir de taraftarları tribüne çekmek için bu imza gerçekleşmeliydi. Evet, Osimhen böyle zor bir hayattan geçti ve kariyer yolculuğu devam ediyor. Bir gün belki de bu içeriğin devamında Ballon d'Or ödülünü kazandı diyeceğiz. Fakat Galatasaray'la yapacağı bir Avrupa serüveni en az bu bireysel başarılar kadar ilgi çekici olur. Bu bir yıllık hikaye Victor'un kariyerinin en özel pasajlarından biri olarak kayıtlara geçebilir.